Evet, herkese iyi akşamlar. İlk başlattığım yayınım maalesef çöp oldu. Başa saracağım yayını. Ee, evet, altmış birincisini yapacağımız hasta hikayelerinde bu akşamki konuğum Hülya Kalkan olacak. Hoş geldiniz tekrardan. Ee, yayını başa sarmak zorunda kaldım. Artı şu ana kadar yapmış olduğum yayını da kaybettim maalesef. Ee, <laughs> Hülya Hanım baştan anlatacaksınız bana her şeyi. <laughs> Neyse ki başındaydık. Şuradan bakayım. Hemen kabul. Evet, tekrar hoş geldiniz. Evet, bu arada benim e, şu anki yayınım nasıl? Merhaba, hoş geldiniz. Tekrar başa saracağız yalnız Hülya Hanım. Ben yayını
Aynen.
E, kaybettim maalesef. Kaydedemedim. Telefonum dondu vesaire.
Evet.
Neyse, başındaydık daha yolun. <laughs> O zaman tekrardan tekrardan sizi tanıyarak başlayalım mı?
Aha, aynen.
Sıfırdan başa sarmak zorundayım. Çok üzgünüm. Kusura bakmayın.
Tabii ki. Yok.
Tamam.
Estağfurullah, ne demek? Ee, tekrar başlayalım. Ee, Hülya Kalkan ben. kırk bir yaşındayım. altı çocuk annesiyim. Yaklaşık on iki on üç yıldır skleroderma hastasıyım. Ee, bu hastalıkla mücadele ediyorum. Gaziantep Nizipliyim. Böyle.
Peki e, ilk şikayetleriniz, bu hastalıkla ilgili ilk şikayetleriniz nelerdi?
Bu hastalıkla şikayetim ilk parmağımda morarma başlamıştı. Bununla ilgili şikayetle doktora gittim. Kardiyolojiye gittim. Hani kalple ilgili bir sorun olmadığını söylediler. Nörolojiye gittim. Orada hani damar tıkanıklığı veya sıkışması olabilir dediler. Sinir sıkışması falan. Baktılar, elektrik falan verdiler. Oradan da bir sonuç alamadım. Sonra geçti yani bir yıl falan geçti. E, ayağımdaki ağrı nedeniyle e, S T R'ye gittim. Fizik tedaviye gittim. Oradaki doktor bana söyledi. Hani sende skleroderma var dedi. Ben de o nedir dediğimde hani nadir görülen bir hastalık demişti bana. Ben de bilmiyorum doktor bey, hiç duymadım dedim. Peki hiç romatolojiye gittin mi dedi. Hayır gitmedim dedim. Ee, beni bir romatolojiye gönderdi Hasan Bey Gaziantep'te. Oraya gittim. Yani işte ne bileyim teknik falan, tahlil falan yaptılar. Sonuç pozitif geldi. E, Raynaud hastalığı da vardı parmaklarımda. Bayağı bir morarma vardı. Ellerimde, ayaklarımda morarmalar oluyordu. E, ilaç tedavisi falan başladılar. Sonrasında e, seruma başladılar. Çünkü akciğer tutulumu da vardı bende. Çok geç kalınmıştı teşhis için. E, Mabthera diye bir serum aldım. E, sonra Mabthera'dan fayda görmeyince Endoxan'a başladık. E, on beş günde bir e, doz alıyordum. Ayda iki doz alıyordum. altı doz aldım tamamında.
Sonra işte kalbimi falan etkiledi bu e, skleroderma. Su toplamıştı kalbim. E, iki bin yılında açık kalp ameliyatı oldum. Göğüs altı kesiyle açık kalp ameliyatı oldum. on üç yıldır falan var bu hastalık bende. E, on yıldır mı? yedi yıldır da şey var. Behçet hastalığı var ve beş aydır da pulmoner hipertansiyon hastasıyım.
Çok geçmiş olsun. E, pulmoner hipertansiyon sklerodermaya bağlı değil mi? Gelmedi mi sesim?
Geldi, duydum. E, pulmoner hipertansiyon, evet, ona bağlı olduğunu söylediler. E, onun da ilaç tedavisine başladım. E, kalp damar cerrahına gittim. Bana şey verdi, bir ilaç verdi. Çünkü damarları, parmak ucundaki damarları etkilemeye başlamıştı. Orada kan akışı olmuyordu. Hani ne kadar ilaç kullansam da parmaklarımda hep yaralar vardı. İşte morarmalar geçmiyordu. İlaç verdi, onu kullanmaya başladım. Pulmoner hipertansiyon için de iki ilaç kullanıyorum şu an. Ee, tedavimiz devam ediyor. Böyle.
Peki e, hastalıkla tanıştıktan sonra o anki duygularınız nelerdi? Biraz bize ondan bahseder misiniz? Hastalığı kabullenmeniz kolay oldu mu?
Hastalığı zaten çok tanımıyordum. Bilmiyordum yani ne olduğunu bilmiyordum. E, fakat dediğim gibi hayata bağlı bir insanım. Öyle hastalığı çok kafama takan bir insan değilim. E, yani ne olursa olsun yaşamayı seven bir insan. Öyle hastalık beni çok etkilemedi. Yani bir, sadece hani yürüme gibi şeylerime biraz kısıtladı. Onun dışında hiçbir şeyim kısıtlamadı. Yani eğlencemden, gezmemden kısıtlamadı beni.
Peki tedavi
Sadece biraz solunum, solunum sıkıntısı var.
Evet. Peki tedavi sürecinde neler yaşıyorsunuz? E, ne tür zorlukları var?
Ee, anlamadım.
Tedavi sürecinde neler yaşıyorsunuz? Ne tür zorlukları var?
Ee, hastalığın ne tür zorlukları var? Dediğim gibi sadece merdiven çıkmada, yol yürümede bazı zorluklar yaşıyoruz. Ee, akciğer tutulumu olduğu için. Ama erken teşhis çok önemli diye düşünüyorum bu konuda. Hani burada bizi dinleyen arkadaşlar da varsa böyle bir sıkıntıları, e, doktora gitmelerini tavsiye ederim. Romatoloji çok önemli bu konuda. Ben geç kalmıştım ama buna rağmen çok iyiyim. Hani onun dışında farklı kronik hastalıklarım da olduğu için bu beni çok fazla etkiledi. Ama dediğim gibi hayatı seven bir insan olduğum için yani çok takmıyorum ben kafama hastalığı.
Yaşamdan vazgeçmiyorum.
İlaçlarınızı düzgün kullanın, sağlıklı beslenin, elinizden geldiğiniz kadar yürüyüş yapın. Böyle.
Daha önce bu hastalığı duymuş muydunuz?
Bu hastalığı daha önce duymamıştım. İlk defa doktorum söylediğinde duymuştum. Hatta e, internetten bakmak istediğimde bu doktorum da bana bakma oradakiler hani seni korkutmaktan başka bir işe yaramayacağını söylemişti. Onun için çok araştırmadım. Yani doktor dinledim. İlaçlarımı düzenli kullandım. Tedavimi düzgün oldum. Onun dışında bir şey yapmadım. Yani öyle bitkisel şeylere çok yönelmedim. Yönelmeyin de zaten. Doktorunuzun dediği dışında bir şey yapmayın. Bu sizi daha kötü eder, iyi etmez.
Peki e, ailenizden destek görüyor musunuz? Onlar yanınızda mı?
Ailem yanımda, destek görüyorum evet. Allah onlardan razı olsun, çok iyiler. Her zaman yanımdalar. Ama ailemden daha yakın dört arkadaşım var. Onları da e, bu sizin sayenizde tanıdım. E, Aslı, e, Emine, Zeliha ve Fikriye. İyi ki varlar.
Kendi
Çok teşekkür ederim onlara yanlarım, yanımda oldukları için. Buradalar zaten, izliyorlardır beni.
sevgilerimizi gönderiyoruz biz de. E, peki nasıl?
Evet.
E, o ana kadar hani bizimle e, bu derneğin siz Telegram üzerinden mi e, tanışmıştınız?
Telegram üzerinden tanımadım. YouTube'da tesadüfen bir videonuzu izledim. Hani pulmoner hipertansiyon ne diye yazdım YouTube'da. Sizin videonuz çıktı karşıma. Sonra da üye olmak istedim. Birkaç videonuzu izledikten sonra e, üye oldum. Ve iyi yani faydalı şeyler gördüm. Özellikle aylık toplantılar çok güzel. Hani bir aile gibi olduk artık.
Evet.
Böyle.
Peki madem sözü açıldı o zaman hani şöyle ne diyebiliriz? Yani derneğin size ne gibi katkıları oldu bu konuda?
Efendim?
Yani hani sözü açılmışken sormak istedim. Mesela biz sonuçta bir dernek kurduk ya, siz hastalar hani e, hastalar için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Size mesela bu dernek katkıları oldu bu süreçte.
Evet.
Onu sormak istedim.
Derneği kurduk hastalar için dediğiniz ama gerisini anlamadım çünkü sesiniz gidiyor Emine Hanım.
Peki sesim gitti yine. Evet. Sesim gitti.
Aynen.
Sevgili izleyicilerimiz, sizler beni duyuyor musunuz? <laughs> Bu, bu akşam ters gidiyor bir şeyler. Ee, dedim ki dernekle tanıştıktan sonra hani derneğin size ne gibi katkıları oldu?
Gelmedi mi sesim?
Bana ne bana ne gibi bir katkısı oldu? Tamam, şimdi geldim, şimdi duydum. Dediğim gibi bu hastalık hakkında çok güzel e, doktorlarımız da var şeyde e, derneğimizde. Onların bilgileri, onların konuşmaları çok güzel. Özellikle skleroderma ile ilgili, bu pulmoner hipertansiyon ile ilgili çok güzel şeyler anlatıyorlar. Yani gidip izme, izlemelerini e, tavsiye ederim. Ben çok faydasını gördüm. Hani neler, ben e, şeyde bu sklerodermanın hani neleri yiyip neleri yemeyeceğimi falan, egzersizleri, bu egzersiz toplarını falan hiç duymamıştım daha önce. Yani bana çok faydası oldu. İyi ki tanıdım sizleri.
Peki diğer biz tanımışız. Diğer skleroderma hastalığını tanımak size kendinizi nasıl hissettirdi? Kendiniz gibi başka bir hastayla tanışmak.
Yani e, çok güzel bir şey. Birbirimize destek oluyoruz. Hani o grubumuz da var bizim ayrıca. WhatsApp grubumuz da var. Kızlarla beraber grup kurduk. İşte anlatıyoruz. Bugün ben doktora gittim şöyle oldu. Ben gittim böyle oldu. Aa, sana bu ilacı yazmış. Bana bu ilacı e, henüz başlamadı. Ben diyorum işte ne güzel başlamamış demek ki. Henüz yolun başındasın. İnşallah tedavin düzgün gider de hiç bunlara gerek kalmaz gibi güzel şeyler oluyor. Dertleşiyoruz, konuşuyoruz. Çok güzel.
Çok güzel. Evet Aslı yaşıyoruz bu arada.
Hı hı.
Anladın mı? Sen anladın, çaktın mevzuyu. Ben de anladım, çaktım mevzuyu.
Evet. <laughs>
<laughs> Tamam.
Aslıcığım bir şey mi kaçırdım bilmiyorum. <laughs>
Yok. Aslı'yla anladık birbirimizi. Ee, peki sosyal yaşamınızda ne tür değişiklikler oldu e, hastalıktan sonra?
Ne tür şeyler. Ya benim üzüldüğüm tek bir noktadaki değişiklik. Yüzümdeki değişikliğe çok üzüldüm. Çünkü hani yanaklarım ne bileyim değişti, gözlerim değişti, dudaklarım çok aşırı inceldi, e, dişlerim çok kötü olmaz, olmaya başladı. Yani dök, düşmeye başladı, sallanmaya başladı, çürümeye başladı. Bunlar da sklerodermanın bir yan etkisiymiş aslında. Yani ilaçlarımı o kadar düzenli kullanmama rağmen, dişlerime baktırmama rağmen dişlerim çok kötü oldu. Buna çok üzüldüm. Ama dediğim gibi onun dışında çok kafama takmıyorum yani.
Evet, hastalıkların maalesef bazı e, olumsuzlukları var ve biz bunları yaşıyoruz ama bunlarla yaşamaya e, çalışıyoruz.
Evet.
Her türlü barışığız hayatla.
Evet.
Pes etmek yok.
Yok, pes etmek yok. Sonuna kadar devam. Çünkü dediğim gibi çocuklarımız var. Yaşamak zorundayız. Her şey için, yani çocuklar için değilse bile kendimiz için yaşamak zorundayız.
Evet.
Çok genciz çünkü. Daha görecek günlerimiz var.
Bu arada e, şu kaybettiğim yayında askerimiz vardı. Oğlumuz askere gitti dediniz. İsmi neydi? Selam gönderelim. Yayını izlerse selamımızı gönderelim.
Evet. Evet.
İs,
Ee, oğlum şeyde Kırıkkale'de şu an asker. Onu çok seviyorum eğer buradan izlerse. Ee, inşallah geldiği günde olur.
e, ismi neydi?
Halil Bulut.
Halil Bulut'a buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ayağına taş değmesin Halil.
Amin, amin. Bütün askerlerimizin inşallah.
İnşallah sağ salim anneciğine kavuşursun. Pes etmek
İnşallah, inşallah.
Yasemin Hanım. Evet, aynen öyle. Peki, ben şeyim kaydı. Çok özür. Sorularımı kaybettim. Bugün
Ben soruları görmüyorum ama arkadaşlar yazarsa okuruz.
evet, e, sormak istediğiniz varsa alabiliriz. E, ben de buradan size
<laughs> Hatice Hanım yazmış, grubu basacağız bir gün demiş. <laughs>
yazdı. Basalım bir gün.
Evet.
Peki hastalığınızı düşündüğünüzde nelerin değişmesini istersiniz yaşamınızda?
Ee, sesiniz yine kesildi, anlamadım.
Peki e, hastalığınızı düşündüğünüzde hayatınızda, yaşamınızda nelerin değişmesini istersiniz?
Hastalığımla ilgili mi dediniz?
Tamam, geçtim soruyu. Sesim gelmiyor.
Sesiniz çok kesiliyor ya Emine Hanım. Hani hastalıkla ilgili diyorsunuz ama sonrasını anlaşılmıyor maalesef. Yani sizde mi sorun var, benden var bilmiyorum. Yerimi de değiştirdim ama
Şey, e, arkadaşlar benim sesim geliyor mu? Bir sevgili Aslıcığım. Sesim geliyor mu sizlere? Çalışıyor musunuz? Normal bir gününüz nasıl geçiyor? Evet, sesim. Bak sorular oradan geliyor. En iyisi siz sorun arkadaşlar.
e, ben şey yapmıyorum. Çalışmıyorum. Hayır, ev hanımıyım. Arkadaşlar sormuş sanırım. Çalışmıyorum, ev hanımıyım. Çalışmadım.
Evet, sizlerin soruları varsa alalım. Beni duyamıyor çünkü e, Hülya Hanım.
Hı hı.
Çok iyi geliyor. Ama Hülya Hanım beni duymuyor. Ben Hülya Hanım'ı duyuyorum. Kendi görüntüm de net, sesim de net, onun sesi de net ama Hülya Hanım beni duymakta güçlük çekiyor.
O zaman benim internetimde sorun var. Bu arada şey, Mehmet Bey'e de çok selam gönderin, Mehmet Seyman. O da hastanede yatıyormuş, çok olsun.
Aleykümselam. Ay <laughs> beni kafa gitti bu arada. <laughs> Kapı çalıyor da kafam da oraya gitti. Ee, peki hastalıkla ilgili ne olursa hayatınızı kolaylaştırır? Gene gelmedi.
Yine anlamadım ya. İnternet çok kötü.
Tamam. Peki sıkıntı yapmayın. Şöyle yapalım mı?
Sanırım bende sorun var. Bende internet çekmiyor. Yani normal internete bağladım, ev internetine bağladım ama bende sorun var herhalde. Sizin sesiniz bana gelmiyor.
Evet, o zaman şöyle yapalım. Ee, en iyisi hani ben sizi daha fazla zorlamayayım. Ee, dergimizden haberiniz var. <laughs> Evet, lütfen arkadaşlar. Sorun orada.
Evin içinde geziyorum ama boş sanırım. Geliyor mu sesim?
Hülya Hanım, sesim geliyor mu? Neyse, beni duymuyor Hülya Hanım.
Efendim?
Yazıları bakın, size sorular geliyor ya, okuyabiliyor musunuz? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben fazla zorlamayayım Hülya Hanım'ı. Hülya Hanım, katıldığınız
Ne olur? Hayatım kolaylaşır.
çok teşekkür ederim. Arkadaşlar işi götürmeye çalışıyor ama olmadı. <laughs> Olmuyor.
Ha, çocuklarımı kontrole götürdüm mü diye bir arkadaş sormuş. Çocuklarımı e, götüreceğim. Hatta geçen e, aylık toplantımızda doktorumuz söylemişti. Genetik olabilir, çocuklarınızı da mutlaka götürün demişti. Hatta babası da gitsin diye söylemişti. Bir arkadaşımız da sormuştu, hastalıkla ilgili hayatınızda ne olursa kolaylaşır. Yani hayatınız kolaylaşır demişti. Ee, ne olursa hayatım kolaylaşır. Biraz daha rahat nefes alabilirsem eğer hayatım daha çok kolaylaşacak diye düşünüyorum. Biraz nefes almakta zorlanıyorum yürürken. Başka?
Yukarıda do- yukarıya doğru çok güzel sorular var aslında. Bu arada bizim de nefes hiç okudunuz mu?
Başka soru.
İnter- e, Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. E, web sitemizden de ulaşabilirsiniz.
Ee, çocuklarım bana hastalıklarımla ilgili yok. Soru sormuyorlar. Hayır, soru sormuyorlar onunla ilgili bana ki ben de anlatmıyorum zaten.
Peki. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ee, evet. Hülya Hanım, sesim geliyor mu?
Sağlıklı yiyorum diyorsunuz. Ne yiyorsunuz? Efendim?
Sesim geliyor mu? Duyuyor musunuz şu an beni?
Sesiniz çok kesik geliyor Emine Hanım. Duymuyorum. Ne, ne yalan söyleyeyim şimdi.
Benim adıma lütfen. Ee, Hülya Hanım'a teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığı için. Ee, Değer ablacığım, yazarsan çok memnun olurum. Ya da Aygün oradaysan benim adıma yazarsan geliyor. Benim sesim sizlere geliyor da Hülya Hanım beni duymuyor. Hülya Hanım'a yayınıma katıldığı için çok teşekkür ediyorum.
Aynen dediğim gibi bende internette sorun var.
Teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için. Ee, yeni bir canlı yayında görüşmek dileğiyle. Bir dahaki yayınım bir öğret pulmoner hipertansiyon hastası olan genç bir öğretmen arkadaşımız olacak. Lütfen yayınımı kaçırmayın. İnşallah bağlantı sıkıntısı yaşamayız. <laughs> Peki o zaman.
İnşallah.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun o zaman. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İnşallah yayını kaydedebilirim.